sekizinci bölüm, sekizinci bölüm Hazarlar. Türk Hazar İmparatorluğu. Kardeşlerim, kardeşlerim, mini günlerim. Esenlikler, esen bolsun, esen hu, yüreğimdesiniz, yüreğimdesiniz. Arkadaşlar, Hazar serisi devam ediyor. Hazar serisi devam ediyor. Değil mi? İnanılmaz bilgiler çıkıyor. İnanılmaz bilgiler çıkıyor. Hep sorarım ya. Hep sormuşumdur. Neden bu Hazar tarihini hep sakladılar ya? Arkadaşlar aynı şekilde Avrupa'da da saklamışlar bu Hazar tarihini. Bu Hazar tarihini Avrupa'da da saklamışlar. Neden acaba? Neden? Hep sorarım. Onun için dedim ya, ee, o zaman işte o zamanki yazarlar, Budun betimciler, özellikle Budun betimciler bunlar güzel güzel yazmışlar. Yazmışlar. Hatta bu söylemiş olduğum bu soruyu kendilerine sormuşlar yani. Neden bu Hazar tarihi Avrupa'da da yasaklanıyor diyor arkadaş. Konuşulması istenmiyor. Bu sorular sormuşlardır ya. Avrupa'da değil mi? Çoğu bütün yerleşim yerleri ismi zaten Türkçe. Bak, çok da Kazar ismi var ya. Kazar, Cazares, Cazar. İnanılmaz. İnanılmaz bir şekilde bir şeylerin üzerini saklamışlar ya. Acaba bundan kim çıkar sağlıyordu ya? Kimler çıkar sağlıyordu? O soruyu hep kendime sorarım ya. Ben sormuş olduğumu o zaman bilim adamları da sormuşlar. Tabi bin dokuz yüz altmışlara yetmişlere kadar arkadaşlar. Sormuşlar. Hatta İngiltere'de, bakın İngiltere'de bin dokuz yüz elli yılında, bakın elli yıl, elli yıllarda Hazar kitabı yaz, yazmak yasakmış ya. Hazarlara ait kitap yazmak yasakmış ya. Mesela Dunlop'un bir kitabı var. Dunlop. Hazar kitabı ya. Başına neler gelmiştir. Çünkü arkadaşlar İngiltere'nin özü de Hazar'dır, Türktür yani. Hundur ya. Hundur. Kitabımızı okuyalım. Kitabımızı okuyalım. sekizinci kitabımız. sekizinci kaynak arkadaşlar. sekizinci kitap. sekizinci kaynak. Kaynakça Cengiz Altın. Kaynakça Cengiz Altın. Daha önce söylemiştik. Kaynakça Cengiz Altın'dır. Kitabımızı okuyoruz arkadaşlar. Lyon'daki, Lyon'daki İpek İşleri Fabrikanın, fabrikası, fabrikasının sendikal organları. Sendikal organları. Yazar, bu kitabın yazılış tarihi de bir Ocak bin dokuz yüz otuz arkadaşlar. bin dokuz yüz otuz. Tekrar okuyoruz. Lyon'daki İpek İşleri Fabrikasının sendikal organları. Organları.
Yahudilerin, Yahudilerin kültürleri, kültürleri, bilimsellikleri, yetenekleri, yetenekleri ve ticaret uzmanlıkları ve çok sayıda ve çok sayıda boylar olarak boylar olarak yerleştikleri yerleştikleri yerlere yerlere sekizinci asırda sekizinci asırda başlamışlardı. Başlamışlardı. Müslüman dünyasında da Müslüman dünyasında da büyük etki yaratmışlardır. Yaratmışlardır. dokuzuncu asır ile dokuzuncu asır ile on ikinci asır arasında bizim karşılaştığımız karşılaştığımız Han Han T S H O U Han T S H O U F O U F O U Seylan Seylan Ceylan Kralı Seylan Ceylan Kralı Ceylan Kralı Hazarlardan geliyordu. Hazarlardan geliyordu. Görürüz. Yahudilerin kültürleri, bilimsellikleri, yetenekleri ve ticaret uzmanlıkları ve çok sayıda çok sayıda boylar olarak yerleştikleri yerlere sekizinci asırda asırda başlamışlardır. Müslüman dünyasında da büyük etki yaratmışlardır. dokuzuncu asır ile on ikinci asır arasında on ikinci asır arasında bizim bizim e, karşılaştığımız Han T S H U T S H O U F U yani Seylan, Ceylan kralı Hazarlardan geliyordu. Hazarlardan geliyordu. Başka olarak da başka olarak da Hazarlardan gelip Hazarlardan gelip Horasan'a yönelen Horasan'a yönelen krallar da vardı. Krallar da vardı. Buralarda buralardaki şehirler olan şehirler olan İsfahan, Samarkand şehirlerinin şehirlerinin bir başka ismi de bir başka ismi de bir başka ismi de Yahudi Hazarların şehirleriydi. Yahudi Hazarların şehirleriydi.
Buralarda, buralarda ve her yerde ve her yerde ipek ticareti yapılıyordu. İpek ticareti yapılıyordu. dokuzuncu asır ile on ikinci asır arası. on ikinci asır arası. Bu ticareti yapanlar da, bu ticareti yapanlar da Hazar, Türk Yahudileriydi. Hazar, Türk Yahudileriydi. Başka olarak da Hazarlardan gelip Hazarlardan gelip Horasan'a yönelen yönelen krallar da vardı. Hazarlardan gelen krallar da vardı. Buralardaki buralardaki şehirler olan İsfahan, Samarkand şehirlerin şehirlerinin bir başka ismi de bir başka ismi de Yahudi Hazarların şehirleriydi. Buralarda, buralarda ve her yerde ve her yerde ipek ticareti yapılıyordu. dokuzuncu asır ile dokuzuncu asır ile on ikinci asır arası. Bu ticareti yapanlar da bu ticareti yapanlar da Hazar, Türk, Yahudileriydi. Yahudileriydi. İşte arkadaşlar bu da sendikal organların bin dokuz yüz otuz yılında yazmış oldukları Lyon'daki Lyon'daki ipek üzerine ipek üzerine yapmış oldukları ipeğin orijinini, kökün araştırmanı insanlar yazmışlar. bir Ocak bin dokuz yüz otuz yılında otuz yılında dedi ki çeviririz, çeviririz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Ee, çok bilgiler çıkıyor. Çok bilgiler çıkıyor. Ee, bu işte özellikle e, Yahudi dinini alan Türkler hep saklanmıştır. Hep saklanmıştır. Dedim ya işte dinlerin girmesi yani. Yahudilik, Hristiyanlık, Müslümanlık, Budizm, Hinduizm ve değişik. Hep birbirini saklamışlardır yani. Hep birbirini ötelemişlerdir. Aslında hepsi bu dinlere inanan insanların hepsi ne demiştik? Türk Turan demiştik. Hepsi Türk Turan demiştik. Hepsi kardeş demiştik. Onun için her zaman söyleriz arkadaşlar. Kimsenin kimseden üstünlüğü yoktur. Dedim her taraf, dünyanın her tarafı Türk Turan'a çıkar. Bütün insanlar arkadaşlar. Türk Turan'a çıkar. Onun için önemli olan insan olmaktır, vicdanlı olmaktır. Vicdanlı olmaktır. Dediğim gibi bilim yolundan gitmektir. Dedik bir de her zaman söyleriz. Hayatta en kötü şey ikilikçiliktir. Yani takiyecilik, insanı hor görmek, ırk ayrımı yapmaktır. Dünyanın en, en büyük küfürüdür bu. En büyük küfürüdür. Bu akşam bunu konuştuk ya. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Fena değildi. Fena değildi. Bu Hazarlar e, inanılmaz bir şevk, şevk içindeyiz arkadaşlar. Çünkü bunu, bunlar saklanan tarihimiz. Yani. Türk'ün, Turan'ın saklanan tarihi bunlar. Bunlar hepsini bileceğiz. Hepsini bileceğiz ve buna gurur duyacağız. Bileceğiz çünkü değil mi? Kimse Türk Turan tarihimizden kaçamaz. Kaçamaz. Türk Turan demek dünyanın tapusu demektir. Nokta. Dünya tarihi Türk Turan'la başlar. Başka bir dokuzuncu bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ben size. Hoşça kalın. Hoşça kalın.